Onun hakkında verdiğiniz her gerçek bilgi en az 5 milyon dolar ediyor. Aksa Tufanı'nın arkasındaki kilit isimlerden birisi. Hamas'ın finansal kaynaklarını yöneten, ulus ötesi bağlantılarını kuran kişi. 10 gün önce 2 Ocak'ta Beyrut'ta içinde olduğu binanın bulunduğu katı özel olarak bombalandı. Profilde bu haftaki konuğumuz Lübnan'ın başkentinde Hizbullah'ın kontrolündeki bir bölgede uğradığı suikaste hayatını kaybeden Hamas'ın siyasi büro başkan yardımcısı Salih Aruri. Hızlıca bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben Sena Özyurt, GZT Özel İçerik Editörü. Gündemdeki isimler ve gündeme damga vuracak isimler hakkındaki her şeyi bu video serisinde öğrenmeniz en büyük hedefim. GZT ekibi olarak videolarımızı sizin için dikkatle hazırlıyoruz ve tek motivasyonumuz sizden aldığımız geri dönüşler. 2024 yılı içerisinde YouTube'da 5 milyon aboneye ulaşma hedefimiz var. Siz de kanalımıza abone olup videoya yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz. Sizden gelen bütün yorumları okuyor ve dikkate alıyorum. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ebu Muhammed veya Salih Aruri. 1966'da Batı Şeria'da konumlanan Ramallah'ın Arura köyünde doğdu. 1985'te şeriat hukuku okumak üzere Hebron Üniversitesi'ne kaydoldu. Üniversitedeki İslami fraksiyonun başkanlığına seçilen Aruri, 1987'deki İsrail işgali karşıtı Birinci İntifada sırasında Hamas'a katıldı. 1990'dan itibaren Hamas faaliyetleri nedeniyle birkaç kez İsrail tarafından tutuklandı. Bu tutuklanmalardan önce pek tanınan bir isim değildi. Aruri ilk kez Kasım 1990'da idari gözaltına alındı ve 6 ay hapiste kaldı. İdari gözaltı ne demek size onu anlatmak istiyorum. Çünkü bu bildiğiniz demokrasi ülkelerindeki tutuklamalardan değil. Bu İsrail'in 1967'den beri uyguladığı idari tutukluluk politikası. Filistinliler İsrail'de suçlarını bilmeden, suç işlemeden yalnızca ileride suç işleme ihtimali olabileceği zannıyla tutuklanıyorlar. Ancak bu İsrail'e ait bir yöntem değil. İngiltere'ye ait bir yöntem. Nasıl İngiltere'ye? Hemen açıklayayım. Filistin 1922-1948 yılları arasında, yani Osmanlı'dan ayrıldıktan sonra ve İsrail işgali altına girmeden önce İngiliz mandası olmuştu. Yani İngiltere tarafından sömürülüyordu. İngiltere'nin o dönemde Filistin'de uyguladığı olağanüstü hal yasası şimdi İsrail askeri yasalarına ilham olarak devam ediyor. Bu uygulamaya göre İsrail ordusu işgal altındaki Batı Şeria'da ileride suç işleyebileceği gerekçesiyle Filistinlileri idari tutuklu olarak gözaltına alabiliyor. Ancak gözaltındaki Filistinliler suçlarını öğrenemeden askeri mahkemeye çıkarılıyor. Mahkemelerde alınan kararlar önceden belirlenmiş gibi görünüyor. Bunu ben demiyorum, İsrailli insan hakları örgütleri söylüyor. Ve suçlamalar hakkında savunma avukatlarına da güvenlik açığı oluşturabileceği gerekçesiyle bilgi verilmiyor. İdari tutukluluk süreleri 6 aya kadar çıkıyor. Hatta bu süre defalarca uzatılıyor. Salih Aruri de bu 6 aylık idari tutukluluktan nasibini alanlardan biri.
Tahliye olduktan çok kısa bir süre sonra 1992'de Hamas'a üye olma, örgütün faaliyetlerine katılma, fon toplama ve transfer etme gibi suçlamalarla tekrar tutuklandı ve 15 yıl hapis yattı. 2007'de hapisten çıkmasının ardından çok kısa bir süre sonra tekrar aynı sebeplerden hapse girdi ve 2010'a kadar hapiste kaldı. 2010'da çıktıktan sonra rahata erdi zannediyorsanız çok büyük yanılgı içindesiniz. Çünkü hapisten çıktıktan hemen sonra İsrail tarafından sınır dışı edildi. İlk önce Suriye, Şam'a yerleşti. Hamas'ın kuvvetli üyelerinden olan Halit Meşal de buradaydı. Salih Aruri de onun başkanlık ettiği Hamas siyasi bürosuna katıldı. Ardından 2012'de Suriye İç Savaşı patlak verdi. Beşar Esed rejimine karşı çıkan olaylarda Hamas'la Suriye arasında büyük bir kriz yaşandı. Hamas, Suriye'deki iç savaş öncesi dönemde Beşar Esed yönetimine karşı tavır alarak Suriye'deki muhalif grupları desteklemeye başladı. Bu durum Suriye hükümetiyle olan ilişkilerini ciddi anlamda bozdu. Bu gerilimin üzerine Halit Meşal de Şam'ı terk edince kendisi de Şam'ı bırakıp İstanbul'a taşındı. Böylelikle Suriye'deki Hamas Genel Merkezi kapanmış oldu. Aruri İstanbul'a geldiğinde kendisine bir büro açtı. İstanbul'da Hamas'ın dışındaki birçok Filistinli örgütle ilişkilerini sürdürdü ve Filistin meselesiyle ilgili çeşitli diplomatik çabalar gösterdi. Bu süreçte Aruri, Hamas'ın stratejik hedeflerini destekleme ve örgütün uluslararası ilişkilerini güçlendirme çabalarında bulundu. Ancak Türkiye'deki macerası çok uzun sürmedi, anlatacağım. Ama şimdi 2014'teyiz. 2014 Haziran'da Batı Şeria'nın güneyindeki El Halil'de 3 İsrailli yerleşimci kaçırılıp öldürülüyor. İsrail bu olayın arkasında Aruri'nin olduğunu iddia ediyor. Hamas ilk başta bu olaydaki sorumluluğunu inkar ediyor ama daha sonra Aruri 20 Ağustos 2014'te Türkiye'de düzenlenen bir konferansta İsraillilerin kaçırılması ve öldürülmesinden Hamas'ın sorumlu olduğunu söylüyor. Artık bu yaşananlarla Salih Aruri'nin ismi iyice duyulmuş oldu. Ardından İsrail, Aruri'yi Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'a karşı bir darbe düzenlemek için hücre oluşturmakla suçladı. Aruri bu suçlamalara Hamas ve El Fetih'in ortak onayı ile verdiği yanıtta Hamas ve Fetih hareketleri arasındaki anlaşmazlıkları çözmek için yapılan toplantılarla bir ilgisinin olmadığını açıkladı. Hamas evet hücre oluşturuyordu. Hücre diye bahsettiğim şey bir sistem. Hamas'ın Mossad gibi bir istihbarat ağı karşısında çökmesini engelleyen bir sistem. Hücre sistemi belirli bir grubun yüksek gizlilikte örgütlenmesini sağlar. Hücre yapısında hücredeki küçük insan gruplarının her biri yalnızca kendi hücresindeki kişilerin kimliklerini bilir. Bundan dolayı tutuklanan veya sorguya çekilen veya köstebek olan herhangi bir hücre üyesi karşı tarafa tüm bildiklerini aktarsa bile kimliğini ifşa edebileceği kişi sayısı çok azdır. Aynı şekilde ifşa edebileceği plan sayısı da çok azdır. Ve Aruri'nin de bu hücrelerin oluşmasına katkısı vardı. Aruri 2015'te de çok popülerdi. Öyle ki bu popülaritesi Türkiye'ye de sıçramış. İsrail Savunma Bakanı Moshe Yalon tarafından Türkiye'nin Aruri'ye sığınma sağladığı iddiası gelmişti. Salih el-Aruri, 3 İsrailli gencin kaçırılıp öldürülmesinden sorumlu kişi İstanbul'da yaşıyor, dünya nerede şeklinde bir tepki göstermişti. Tepkisi karşılıksız kalmadı çünkü Amerika Birleşik Devletleri tarafından birkaç gün içinde yanıt geldi. 10 Eylül 2015'te Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı Salih Aruri'yi Hamas'ın Batı Şeria'daki askeri operasyonlarını finanse edip yönettiği çeşitli terörist saldırılar ve kaçırmalarla bağlantılı olduğu açıklaması yaptı. Açıklamalarda Aruri'nin Hamas'ın para transferinden sorumlu olan kişi olduğunu belirttiler. ABD Dışişleri Bakanlığı da Aruri'nin global teröristler listesine alındığını ve Aruri'nin öldürülmesini veya tutuklanmasını sağlayacak bilgileri ileten herkese 5 milyon dolar ödül verileceğini açıkladı. Türkiye macerası uzun sürmedi demiştim. İsterseniz nedenini artık açıklayayım. 2016'da Ankara ve Tel Aviv arasında bir normalleşme söz konusuydu. Aralık ayında Salih Aruri burayı da bırakıp gitmek zorunda kaldı. Katar'a gitti ancak 2017'de Suudi Arabistan ve Körfez ülkelerinin baskısıyla Katar'dan da kovuldu. 2017'den beri Lübnan'da yaşıyordu. Yaşadığı yer Lübnan'ın güneyindeki Dahiye'ydi ki burası Lübnan'ın Hizbullah kontrolündeki kısmıydı. İsrail'in bir gözü hep Salih Aruri'nin üstündeydi desem yanlış söylemiş olmam. Batı Şeria'da gerçekleşen her saldırıdan onu sorumlu tutuyorlardı. Lübnan'daki yeni Hamas yapılanmasının arkasında onun olduğunu söylüyor ve biraz daha ileri giderek Lübnan-Filistin bölgelerini birleştirmeye çalıştığını iddia ediyorlardı. Özellikle 7 Ekim'de Aksa Tufanı operasyonunun başlamasının ardından artık İsrail çok netti. Salih Aruri ölecekti. Aruri'nin Gazze'de Ramallah'taki evinde olmadığına eminlerdi. Yine de Aksa Tufanı'nın hemen ardından İsrail askerleri Gazze'ye savaş açtıklarında Salih Aruri'nin Ramallah'taki evine baskın düzenlediler ve onun evini İsrail Güvenlik ve İç İstihbarat Teşkilatı Şin Bet'in kışlası ve araştırma merkezi haline getirdiler. Bunun sebebi çok açıktı: İntikam. İntikam için aldıkları tek aksiyon bu değildi ama sonuncusunu anlatabilirim. Salih Aruri, Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta 2 Ocak gecesi öldürüldü. Suikast Beyrut'un dış mahallelerinden Dahiye'de yapıldı. Burada önemli bir nokta var ki Dahiye bölgesi Hizbullah'ın Lübnan'daki kalelerinden biri olarak biliniyor. Salih Aruri'nin de içinde olduğu tespit edilen bina İsrail'e ait insansız hava aracıyla bombalandı. Lübnan güvenlik kaynaklarından gelen açıklamaya göre 3 İsrail füzesi Hamas hareketine ait ofisin 2. ve 3. katlarıyla binanın önündeki bir arabayı hedef aldı. Hamas Siyasi Büro Başkan Yardımcısı Salih El Aruri'nin asıl hedef olduğu saldırıda 6 Kassam Tugayı komutanı hayatını kaybederken 17 kişi ise yaralandı. Suikastin ardından Lübnan Başbakanı Necip Mikati, İsrail'i Lübnan'ı çatışmaya sürüklemeye çalışmakla suçladı. Netanyahu'nun danışması Mark Regev ise bu saldırının sorumluluğunu üstlenmemekle beraber bu saldırıyı kim düzenlediyse şu açık ki hedef alınan Lübnan hükümeti değil. Bu saldırıyı kim yaptıysa cerrahi bir operasyonla Hamas liderliğini hedef almış dedi. Hala Aruri suikasti kimse tarafından üstlenilmese de Mossad Başkanı David Barnea da dahil olmak üzere İsrail yetkilileri tarafından imalı açıklamalar devam ediyor. Aruri'nin cenazesi ise oldukça kalabalıktı. Beyrut'ta düzenlenen cenaze törenine Hamas yetkilileri, Lübnan'daki mülteci kamplarında yaşayan Filistinlilerle Hizbullahçılar ve bir sürü Lübnanlı katıldı. Cenaze namazının kılındığı caminin önünde toplanan binlerce kişi Özgür Filistin sloganları atarken Aksa Tufanı'nı da andı. Lübnan Müftüsü Şeyh Abdüllatif Derya'nın da katıldığı Cenaze töreni suikastle ölen Salih Aruri ve arkadaşlarının Şatilla Filistin mülteci kampı yakınındaki şehitler mezarlığına defnedilmesiyle son buldu. Videonun tamamını izleyenler için tekrardan bir öneride bulunmak istiyorum. Eğer bu konularla ilgileniyorsanız ve gündemi yakından ve gerçekten takip etmek istiyorsanız GZT YouTube kanalımızda size hitap edecek birçok videomuz var. Abone olup videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ben Sena Özyurt. Bugün sizin için geçtiğimiz günlerde suikastle hayatını kaybeden eski Hamas Siyasi Büro Başkan Yardımcısı Salih El-Aruri'nin profilini açtık. Onun hakkında verdiğiniz her gerçek bilgi en az 5 milyon dolar ediyor. Aksa Tufanı'nın arkasındaki kilit isimlerden birisi. Hamas'ın finansal kaynaklarını yöneten, ulus ötesi bağlantılarını kuran kişi. 10 gün önce